Dilara Şahin, Hollanda'da yaşayan gurbetçi genç lösemi tedavisi görüyordu. Doktorları artık yaşamaz diyerek Dilara'nın dosyasını kapatmak, daha doğru ifadeyle fişini çekmek istemişti. Ancak devreye Cumhurbaşkanı Erdoğan girdi. Dilara şimdi Türkiye'de ve iyileşiyor.
Hollanda'da uyumuştu. Türkiye'de geldi, gözlerini açtı.
Hollanda'nın yaşamaz deyip fişini çektiği gurbetçi Dilara Şahin'e Türkiye sahip çıktı. Genç kız Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Sebep olanlardan, Türkiye Cumhuriyeti'nden özellikle de sesimizi duyan Reisi Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah binlerce kez razı olsun.
Hollanda'da yaşayan 24 yaşındaki Dilara Şahin'e geçen yıl lösemi teşhisi konulmuştu. Tedavi Hollanda'da başladı. Ancak uzun sürecin sonunda doktorları iyileşme umudu yok diye heyet raporuyla hastanın dosyasını kapattı.
Bize dedikleri, biz elimizden geleni yaptık, biz bunu bağlı bulunduğu yaşam makinesinden çıkartacağız dediler.
Ne var ki aile pes etmedi. 1,5 ay boyunca uyutulan kızları için Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istedi. Hollanda'daki hastane yönetimi lösemi tanısı konulan Dilara Şahin için Şubat'ın 1'inde fişini çekeceğiz raporu çıkarttı. Bu bir heyet raporuydu ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan devreye girdi ve nefes alıyorsa Türkiye'ye getirin talimatı verdi. Ardından ailesiyle birlikte İstanbul'a tedaviye geldiler.
Elhamdülillah bizim gözyaşlarımızda gördü. Nefes alıyorsa alın getirin, biz elimizden geleni yaparız.
Gurbetçi genç Hollanda'da fişi çekilecekken şimdi İstanbul'daki bir hastanede iyileşiyor. Dahası artık ailesiyle de konuşabiliyor. Peki kızınıza durumunu anlattığınızda o ne tepki verdi? Hani yaşadıklarını söylediğinizde.
Ya baba dedi, bizler dedi kim oluyoruz da bize dedi bu kadar dedi yardım elini uzattılar devletimiz, Cumhurbaşkanımız. Mutluluktan gözleri kocaman oldu.
Dilara Şahin Türkiye'ye geldiğinde ilk olarak akciğerlerinden tedavi gördüğü iyileşti. Şu anda lösemi tedavisi de devam ediliyor. Yakında da kardeşinin alınacak ilikle burada nakil yapılacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da durumunu takip ettiği Dilara iyileşip Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluşmak istiyor.
Tedavisi henüz bitmedi. İnşallah yakın zamanda tedavi çok iyi bir şekilde sonuçlanır.